Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fosil yapacağız. İlk önce malzemeleri tanıtacağım. İlk önce bir kaba, daha sonra suya, alçıya ve hamura, bir de son olarak da fosilin şeklini çıkartmak için böyle bir e, hayvan şekilli oyuncağa ihtiyacınız var. İlk öncelikle kabın içine hamuru koyacağım. Koyacağız. Sonra bastıracağız. Böyle işte. Arkadaşlar şimdi ben hamuru koydum kalıba. Şimdi şekil çıkartacağım. Yavaşça bastırarak şekil çıkartacağım. Arkadaşlar bir de kalıbı koyarken ya da oyuncağını, oyuncağınızı koyarken ters bir şekilde koyun. Arkadaşlar şimdi ben kalıbı bastırdım. Şimdi çıkartacağım. Çıkardım. Bakın şöyle bir şekil oldu. Şimdi alçıyı yapacağım. Yavaş yavaş su döküp karıştıracağım. Arkadaşlar şimdi ben şu an alçıyı yapıyorum. Karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi ben alçıyı yaptım. Yani karıştırdım. Şimdi oyun hamurunun üstüne dökeceğim bunu. Tamamen yüzeyini alçıyla kaplayacağım. Arkadaşlar şimdi ben bunu düzeltiyorum. Üstüne böyle yayıyorum yavaş yavaş taşırmadan. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi böyle eziyorum. Arkadaşlar şimdi ben alçıyı yüzeyin, yüzeyine kapladım. Siz bunu buzdolabında ya da dışarıda bir gün bekletin. Ondan sonra fosiliniz olmuş olacak. Ben önceden yapmıştım. Çıkardığınızda böyle bir şekil oluyor. Yani başka bir şekil yaptığınızda da o şekilde gözükür. Yani bu kalıpta gözüktüğü gibi. Yani fosilimizi yapmış olduk.